Merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizlerle birlikte Hot Holo Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi, öngörülerimi sizlerle bilgi amaçlı paylaşmaktayım. Instagram'dan takip etmediyseniz Kripto Tayfun hesabını takip etmeyi unutmayın. Akşam canlı yayınımız var. Herkesi bekleriz. Görüşmek üzere. Şimdi e, Hotcoin on bir bin dokuz yüz bandında arkadaşlar. E, şayet bizim buradaki direncimiz on iki bindeki direncimiz kırılırsa e, potansiyel yükselişi formasyona göre yaklaşık, hemen sizlere çizeceğim onu. Hemen çiziyorum. Eğer bizim buradaki direncimiz kırılırsa zaman içinde gideceği yaklaşık yükseklik şu kadar olacak. Sizlere hemen çiziyorum. Kırılırsa yaklaşık Hotcoin bir bu kadar da yükselme potansiyeli içine girecek. Yani on altı bin yedi yüz üç bandına kadar yükselebilir Hotcoin kırılırsa, bu formasyon işlerse. Çünkü kırılım burada gelmişti. Eğer kırılım gerçekleşirse Hotcoin'in potansiyeli yaklaşık on altı bin dokuz yüz on yedi binlere kadar gidebilir. Tabii ki Bitcoin'de bir ters hareket yapmazsa. Şimdi Bitcoin'e bakalım hemen. Ve Hotcoin'e dört saatlikte bakalım. Evet, gayet güzel ilerliyor arkadaşlar. Hedef de gelebilir yani, haberiniz olsun. Sonra yok hocam yükseldikten sonra gösterdin şu bu olmasın. Size formasyonu gösterdim, hedefini de koyduk buraya. Haberiniz olsun. Kırılırsa bakın. Neden sonuç ilişkilerine gidiyoruz arkadaşlar? Neden bu kadar yükselme potansiyeline girebilir? Sonuç yükselir. Ama neden kırabil-, kırması gerekir? Nedeni bu. Burayı kıracak. Sebep sonuç. Kırarsa buraya kadar yükselebilir. Haberiniz olsun. Şimdi Bitcoin hakkında elli bin dolarda Bitcoin. Ee, bir haftadır söylüyoruz. elli bir bin beş yüzlere kadar hızlı gidebilir. Bakın oradan da elli üçler gelebilir. Haberiniz olsun, Bitcoin'de her şey güzel gidiyor. Normal piyasada da e, açgözlülük hakim. Bakalım sonumuz hayır olur inşallah. Hotcoin'de yatırımcısına e, güzel kar marjları kazandırır. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Akşam canlı yayındayız. Trade grubuna girmek isteyenler de katıl butonundan Telegram grubumuza ulaşabilirler. Kısa bir video oldu. Kısa ve öz olması önemliydi. Zamanınızı fazla almak istemedim. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.